Önce tır sürükledi, hızla beton refüje çarptı, ardından da arkadan gelen başka bir otomobil vurdu. Aracın içinde bulunan 4'ü çocuk 7 kişi bu kazadan yara almadan kurtuldu. Görüntüler Bursa'dan. Yalova yolunda seyreden otomobilin içinde 7 kişilik bir aile vardı. Sürücü önündeki tırı sollamak istedi. Aynanın kör noktasına geldiği için arkadan gelen tırı göremeyen sürücü şerit değiştirdi. İşte kaza da o anda oldu. Arkadan gelen tırın önünde sürüklenmeye başlayan otomobil yolun ortasında beton refüje çarptı. Çarpmanın etkisiyle tırla refüj arasında sıkışan otomobil hurdaya döndü. Tır yoluna devam etti, otomobil ters döndü. O sırada arkadan gelen başka bir otomobil hızla çarptı. Aracın içindekiler yola savruldu. Feci kaza MOBESE kameralarına an be an yansıdı. Kazayı görenler yardıma koştu. 4'ü çocuk 7 kişi bu kazada sağ kurtuldukları gibi burunları bile kanamadan ayağa kalktı.